Şimdi gençler 5 tane biliyorsunuz kombinasyon sorusu çözeceğiz. Birbirinden farklı 3 kırmızı, 4 siyah ve 6 mavi bilye arasından 3 tane bilye seçilecektir. Tamam. En az 2 kırmızı bilye olmak şartı ile, en az 2 kırmızı bilye olmak şartı ile kaç farklı seçim yapılabilir demiş. Arkadaşlar şimdi bana şu cümleyi bir gelin bir anlayalım. En az 2 kırmızı bilye diyorsa yani senin seçeceğin bilyen kırmızı bilyen değil mi? Kırmızı demiş. Kırmızı bilyen 2'den az olamaz. Olamaz. Yani ne demek istiyorum hocam? Ya 2 tane kırmızı seçebilirsin. Diğerini farklı seçebilirsin. Ya da üçünü de ne yapabilirsin? Kırmızı seçebilirsin. Sonra bunları ne yapman lazım? Toplaman lazım dostlar. O zaman şimdi anlıyorum. 2 tane kırmızı seçmeye kalksam kaç tane kırmızı var? 3. O zaman 3'ün ikilisini mi yaptım arkadaşlarım? Seçim yaptım. Çarpı farklı demiş. O zaman farklı için geriye kaç tane bilyem kaldı? 10 tane. O zaman ne yapacağım? Onun da bilisini seçeceğim. Çünkü niye bir ihtimal kaldı? Çünkü niye toplamda 3 tane seçim yapacaktım. İkisi burada. O zaman biri burada olmak zorunda. Artı tamamını kırmızı alabilirim dedim. O da 3'ün üçlüsü eşittir. 3'ün ikilisi 3 çarpı 10'un birlisi 10 artı 3'ün üçlüsü 1. Cevabınız da 31 gelmiş olacaktır dostlar. Gençler bakın en az 2 kırmızı bilye demek 2 tane olabilir, 3 tane olabilir, 4 tane olabilir, 5 tane olabilir. Ama bana 3 tane dediği için de 2 ve 3 almak zorundayım dostlarım. Geçtim. Sevinç aşağıda verilen dikdörtgendeki birim kareleri boyayacaktır. Şeklin 1 bölü 3'ünü sarı renge, 1 bölü 4'ünü kırmızı renge, geri kalanını da mavi renge kaç çeşit şekilde boyayabilir demiş. Arkadaşlar şimdi burada özdeş birim kareler var değil mi? Onu gelin bulalım şimdi bak 1, 2, 3. 3 çarpı 1, 2, 3, 4. Yani toplamda burada 12 tane kutucuk var. Tek tek de sayabilirsiniz ama mantığı bu gençler. Hani bakın eniyle boyunu çarpıyorsunuz, kutu sayısını bulmuş olursunuz gençler. Şimdi toplamda benim 12 tane kutum var. Bunun 1 bölü 3'ü sarı mı olacak? Yani 12 çarpı 1 bölü 3 eşittir 4'ü sarı olacak. 12 çarpı 1 bölü 4 eşittir 3 tanesi kırmızı olacak. Arkadaşlar toplamda 12 kutum yok muydu? 4'ü sarı, 3'ü kırmızı. O zaman geriye kaç tane kaldı? 7, 12 eksi 12 eksi 7'den o zaman 5 tane ne var? Mavi bilyem varmış dostlarım. O zaman gelin yapalım. Şimdi bana ne diyor soruda? Şeklin 1 bölü 3'ünü sarı renge, 1 bölü 4'ünü kırmızı renge, geri kalanını da mavi renge kaç şekilde boyayabilir diyor. Arkadaşlar şimdi benim toplamda 12 tane kutum yok mu? Bu ilk başta bu 12 kutunun 4 tanesi sarı mı olacak? Seçtim. Çarpı 4 tanesini boyadım. O zaman geriye 8 tane kaldı. O zaman 8'in 3 tanesi kırmızı mı olacak? Kırmızıya boyadım 3 tane. Geriye 5 tane kaldı. 5'in 5 tane olacak arkadaşlar mavi mi olacak? Yani düzenlersek insan bana şeyi sormuş. Direkt böyle sormuş. O da arkadaşlarım Edirne. Çünkü niye? Bakın 5'in 5'lisi arkadaşlarım burası 1'dir. Yani burayı görmemiş. Burayı görmemiş. Cevabınızı bu şekilde istemiş dostlar. Arkadaşlar anlattım bu soru tarzı da. Haydi bakalım.
38. 5 kız ve 4 erkeğin bulunduğu bir gruptan 3 kız ve 2 erkek seçilerek her iki kız arasına bir erkek. Oo bak soru tatlı bir soru. Kombinasyonla permütasyonu artık ne yapmış? İç içe işlemeye başladık gençler. Bak bu soru tatlı bir soru. İyice dinleyin beni bakın. Şimdi bak 5 kız ve 4 erkeğin bulunduğu bir gruptan 3 kız ve 2 erkek seçilerek bak burada bir kombinasyon yapacağız. Sonra diyor ki bak bana soru devamında her iki kız arasına da bir erkek olacak şekilde bir banka oturmaları sağlanacak. Yani sıralama yapacağız bu sefer de bak. Bir seçim yapacağız, bir de sıralama yapacağız. Yani permütasyon kombinasyonu ikisini aynı anda kullanacağız. Buna göre diyor kaç farklı şekilde dizilim yapılabilir diyor. Arkadaşlar şimdi bak önce sırayla gidelim. 5 kızdan 3 kız mı seçilecek? 5'in üçlüsü değil mi arkadaşlarım bu? Çarpı 4 erkekten 2 erkek mi seçilecek? 4'ün ikilisi. Şimdi ben kızlar erkekleri seçtim arkadaşlar. Bak burası kızlar. Burası da erkekler. Seçim yaptım bak. 5 kız vardı. 3'ünü seçtim. 4 erkek vardı. İkisini seçtim. Hocam bak şimdi niye böyle bırakmıyoruz? Bak arkadaşlar bak. Bunlar diyor ki bak bir banka diyor oturacaktır diyor. 1, 2, 3, 4, 5. Ne diyor bana soruda bak. 2 kız arasına bir erkek. O zaman kızlar böyle oturmaz mı? O zaman arkadaşlarım erkekler de böyle oturmayacak mı? Kızlar bu banka arkadaşlarım 3 faktöriyel şekilde oturmaz mı? Erkekler de 2 faktöriyel şekilde oturmaz mı? Yani erkekler kendi arasında yer değiştirir. Kızlar da kendi arasında, kızlar kendi arasında yer değiştirir. Çarpı 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Gençler bakın bu soruyu anladıysanız bundan sonra gelecek bütün soru tarzlarını anlarsınız. Bak önce bak seçim yapıyor bak. 3 kız ve 2 erkek seçilerek diyor bak burada seçim yaptın yani kombinasyon yapacaksın diyor. Daha sonra diyor ki her iki kız arasına bir erkek olacak şekilde bir bankta oturmaları sağlanacaktır. Yani sıralama yapacağız. Eşittir diyorum. Arkadaşlar 5'in üçlüsü <coughs> pardon dostlar gençler bak şunu artık öğrenin bak. 5'in üçlüsü eşittir. 5'in yolda eşittir 10. Yani artık bunları da kısa yoldan bence alışın arkadaşlar. Yine ama biz devam edeceğim hani yine açacağım. Yani 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 3 faktöriyel 6 çarpı 2 faktöriyel 2 eşittir. 2 2 yani 10 çarpı 6 çarpı 6 çarpı 2'den 36 360 720 yaptı. Cevabınız da 720 gelmiş olacaktır dostlar. Şu 5'in ikilisi 5'in üçlüsü, her sayının birisi kendine eşittir. Her sayının kendisi 1'e eşittir gibi bunları gençler hızlıca öğrenin. Tamam mı arkadaşlar? Bunlar önemli. Zaman kazandırır size. Siyah renk kullanacağım. 12 arasından 4 kişilik bir takım kurulacaktır. Tamam. A ve B isimli kişiler aynı takımda yer almak istemediğine göre kaç farklı şekilde takım kurulabilir? Şimdi arkadaşlarım bakın. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şimdi bir A olabilir takımda, bir B olabilir takımda. Bir de ne olabilir takımda? AB dışında, değil mi? AB dışında 8 kişiden ben 4 kişilik takım kurmaz mıyım?
Öyle değil mi dostlar? Bak bir takımda A olabilir. Bir takımda B olabilir 4'er kişilik. Bir de AB dışında 8 kişi alabilirim. Yani ille takımda A ile B olmak zorunda mı? Değil. İlle takımda A ile B yan yana olmasın diyor. Yani burada ne düşündüm ben? İkisinin de aynı takımda yani ikisini de seçmedim. Diğerlerini de seçtim düşündüm. Artı. Şimdi arkadaşlar buraya o zaman A geldi. B gelemeyecek. Yine kaç kişi kaldı? 8. O zaman 8'in üçlüsü olacak. O zaman burada da 8'in üçlüsü olacak. O zaman 2 tane de 8'in üçlüsünü eklersem soru bitmiş olacak gençler. 8'in dörtlüsü arkadaşlarım 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 4 3 2 1 artı 2 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 3 2 1 mi? Haydi gelin düzenleyelim o zaman burayı. 8 2 10 burayı 70 yaptı artı 6. Arkadaşlar burası kaç yaptı? 56 112 mi yaptı? 112 182 cevabına ulaşmış olacaksınız dostlarım. Anladım gençler bu soru tarzı da. Bak bana ne demiş soruda bak A ve B isimli kişiler arası aynı takımda yer almak istemediğine göre, yani önce A aynı takımda A ile takımı seçim dedim. Sonra B ile seçim dedim. A var B yok. B var A yok. Sonra da A B dışında 8 kişi seçmek istedim. Şimdi A'yı seçtim, geri 9 kişi kaldı. B gelemeyecek dedim, 8 kişi kaldı. 8 kişiden 3'ünü seçtim. B'yi koydum. A olamaz dedim. B'yi koydum, 9 kişi kaldı. A gelemez dedim. 8 kişi dedim. 8'in üçlüsünü yaptım. Yani 2 tane bu gelecek. Bir de ikisi dışında takım seçtim. 8'in dörtlüsü gençler. Haydi bakalım. 40. Bir voleybol kulübünün oyuncularının yaşlarına göre dağılımı aşağı tabloda veriliyor. Daha oyuncular vermiş. Tamam. Yani 12 yaşında 4 oyuncu, 13 yaşında 5 oyuncu, 14 yaşında 3 oyuncu vardır. Bu oyunculardan 6'şer kişilik iki takım oluşturulacaktır. Her takımda 12 yaşında en fazla 2 oyuncu olacaktır. Arkadaşlar yani ne diyor bana? 12'den fazla olamaz mı diyor bana. Yani 12'den fazla oyuncu olamaz. Yani 2 taneden fazla olamaz diyor. Tamam. Şimdi gençler ne yapacağız? 12 yaşında en fazla 2 oyuncu alacak. O zaman 12 kişilik takımda kaç tane oyuncu var? 4 tane. Yani ben 4 ikisini seçsem. Çarpı. Arkadaşlar geriye 8 tane mi kaldı? O zaman bu 8 kişiden arkadaşlar 4'ünü seçemez miyim? Bu benim birinci takımım. İkinci takımım arkadaşlar. İkincisini seçtim. Burada 2 kişi mi kaldı geriye? O zaman 2'nin ikisini seçeceğim. Buradan 4 kişi seçtim. Geriye 4 kişi mi kaldı? O zaman 4'ün 4'üsünü seçeceğim. Bölü 2 faktöriyel diyeceğim. Hocam neden? Bak şimdi. Arkadaşlar bu soru tatlı bir soru, güzel bir soru. Şimdi bak olayın mantığını böyle detaylıca anlatmak istemiyorum. Çünkü gençler hani inanın yani zor. Hani şöyle diyeyim, bilmenize fayda yok. Sen şunu düşün, şunu aklında tut sadece. Eğer gruptaki kişi sayıları eşit ve grupların özel isimleri yoksa, mesela bak burada iki tane grup yaptı değil mi bana? İki takım diyor.
Bu iki takımın ismi var mı? Birinci grup, biri ikinci grup ya da A takımı, B takımı, Galatasaray, Fenerbahçe'ye bir özel isim vermiş mi? Vermemiş. O zaman grup sayısı kaç tane? 2. 2 faktöriyel. 3 tane olsaydı 3 faktöriyel. Tamam mı gençler? Mantığınız bu şekilde olsun. Soruları bu şekilde çözeceksiniz. Tamam mı dostlarım? 4'ün ikilisi arkadaşlarım. 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 4 3 2 1 çarpı 2'nin ikilisi 1 çarpı 1 bölü 2. Burası 2 yaptı. 2 burası 70 yaptı. Yani 2 çarpı 70 bölü 2'den cevabımız arkadaşlarım kaç gelecektir? Yanlış mı yaptık ya? 4 çarpı 3 bölü 2. Ha burası 6 yapıyor arkadaşlar. Pardon, burası 6 yapıyor. 2'ye böldüm 2'ye böldüm. Burası 3 yaptı. 3 kere 70 210 cevabına ulaşmış olacaksınız dostlar. Tamam mı? Gençler bu soruları da bu şekilde yapıyorsunuz. Önemli bir soru tarzıydı bu da. Haydi bakalım.